Biliyorsunuz sosyal medyaya içerik çekmeye başladık. İçerik üretiyoruz, emek veriyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Telefonculardan, meslektaşlarımdan rahatsız olduğum bir durum var. Onu söylemek istiyorum. Paylaştığım videoların altına numara yazanlar, fiyat yazanlar, veya yaptığım işlemlere pahalı diyenler. Arkadaşlar bakın ben de bu işi yapıyorum. Biliyorsunuz değil mi? F P Pro yıllardır adamlar video çekiyor. Çok kaliteli içerikler üretiyorlar. Belki bir milyon takipçiye ulaşacaklar yakında. Bunun altına ben girsem yazsam ki ya bizde arka kapak değişimi şu kadar. Bizde kasa değişimi şu kadar. İnsan bunu yaparken kendi insanlığından utanır. Videomun altında prim yapıyorsunuz. Yorumlara cevap bile vermiyorum. Okuyorum, geçiyorum sadece. Ya bu kadar mı düştünüz? Sen bir şeyler yapıyorsun. Kaliteli iş ortaya koyuyorsun. İçerik üretiyorsun. Ya millet sen bunu yapıyorsun diye hasetinden çatlıyor ya. Ne gerek var böyle şeylere? Bir mikrofon, bir kameraya. Yani herkes kalbinin ekmeğini yer. Allah herkese daha çok versin. O videoların altına yorum yapan telefoncuların kalitesiz olduğunu yaptığı yorumdan anlıyorum. Yok Japonla yapıştırıyorsun, yok şöyle yapıyorsun, yok fazla para alıyorsun. Siz ucuz yerde yaptırın. Ben her zaman diyorum bana kaliteli iş isteyen gelsin. Bana ucuzcu adam gelmesin. Ben istemiyorum. Öyle müşteri istemediğim için sosyal medyaya video çekiyorum. Benim ucuz iş isteyen adamla işim yok. Gelmesin. Ben kaliteli iş yapar, paramı da sonuna kadar alırım. Kimse de benim emeğimin karşılığını belirleyemez. Herkese hayırlı işler. Görüşmek üzere.